Ersin gördüğünüz gibi ıskaladı. iki metreden.
İçinde dolaştırıyor.
Çalının içindeydi keklik. iki metreden vuramadı. Seni bu yılın gafı seçiyorum.
Sıra bende.
Niye vuramadın?
Güneş var abi.
Evet, klasik bir yalan daha.
Güneşe de.
Sivas'ın en ücra köşesindeyiz.
Şurada bir daha var. Şurada bir daha var. Hadi bakalım.
İki tane attı Ersin arkadaşımız vuramadı.
Ver abi ver. Sırasında. Hemen meşe. Tamam. Başladı. Hemen şu meşenin dibinde bir daha var arkadaşlar.
Burada mıydı?
Aha, tam önümde. Önümde.
Buradaki meşede değil.
Burada.
Şuradaki meşede.
Burada bir yerde. Bir tane daha var. Bunda değil mi?
Ha, şu meşede.
Hadi bak.
Kalktı gidiyor bak.
Kalktı mı?
Kalktı gidiyor bak.
Aynı yere indi.
Burada bir daha var ama.
Tamam.
Şuradaki kalktı. Kalktı buradaki.
Ben gene sırtım. Sen onu da yapamadın. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Paşam. Göster cüpseyin gücünü.
Saydı çoktan vurduydum ben.
Ulan güneş düştü la. Güneş. Tam yüzüne diye aldım.
Sen niye vuramadın?
Güneş düştü ya. Şerefsiz çalının için çalının içinde kovalamacı oynadık.
Kovalamacı oynadılar.
Ne abi?
<coughs>
Öbürünü es geçtik ama.
Yok. Burada.
He?
Buradaydık ah.
Esnamın kaldı değil mi diyorsun sen kaçtı?
Yok.
Yok.
Tamam Esnamın kaldığını diyorum ben onu şuraya kondu.
Üç tane olacak.
Burada
Yok gitti.
Yok oradan gördüm takip ettik mi?
bir daha var. Gel şurada bir daha var.